yirmi üçüncü föyün ödev testindeyiz arkadaşlar. Birinci sorumuz şu şekilde. İfadesinin ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklem olduğu söyleniyor. Demek ki burada x'in kuvveti en fazla iki olmalı ki derecemiz iki olsun. Bu durumda x küp ifadesinde burada yeri yok. Katsayısını sıfır yapmalıyız. A buradan eksi bir bulunur. Bu adam gitti. Geriye kalan denklemin geriye kalan kısmında x'e ait kuvvetin arkadaşlar en fazla iki olması lazım. Burada x var sadece. Demek ki x'in buradaki kuvveti olan b artı bir iki olmak zorunda. Buradan b'yi bir buluruz. Evet, bizden A B çarpımı istenmiş. Cevap eksi bir. Denklemin çözüm kümesini bulunuz. Çarpanlarını ayırıyoruz arkadaşlar. Artı üç eksi bir buradaki uygun ikilimiz. X artı üç, x eksi bir bu denklemin çarpanlarıdır. Her bir çarpanı sıfır yapan x sayısı denklemin çözüm kümesinin bir elemanı. Eksi üçe bir burada çözüm kümesi. Alanı kırk metrekare olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin uzun kenarı kısa kenarından altı metre fazladır. Yani arkadaşlar şöyle bir şekil çizelim. Kısa kenara x dediğimizde uzun kenar x artı altıymış. Burada x çarpı x artı altı da kırk yapıyormuş. Tabi burada çarpanlarını ayırmakla burada uğraşmak zorunda değilsiniz. X'e değer verelim arkadaşlar. X'e üç desek üç çarpı dokuz yapıyor. üç çarpı dokuz kırk yapmaz. Yanlış. X'e dört dedi diyelim. dört çarpı on kırk yapar. Demek ki x'imiz dörtmüş diyebilirsiniz burada. X dört ise uzun kenarımız on oldu. Bahçenin çevresi ise yirmi sekiz metre olur. Denklemin çözüm kümesi yirmi beş karşıya atalım arkadaşlar. X kare yirmi beş. Neyin karesi yirmi beştir? beş veya eksi beşin karesi yirmi beştir. Veya diğer yolumuz çarpanlara ayırmaktır. Bu adamı iki kare farkı olduğunu görüyoruz burada. X eksi beş, x artı beş şeklinde bu adamın çarpanlarını ayırabiliriz. Birinci çarpanı beş, ikinci çarpanı eksi beş sıfır yapar. Evet, beş ve eksi beş bizim çözüm kümemizin elemanları. Tam kare tamamlama yöntemiyle çözerken elde edilen denklem aşağıdakilerden hangisidir? Eksi on iki x eksi altının karesinden gelir arkadaşlar. Birincinin karesi x kare, çarpımlardan iki katı eksi on iki x, ikincinin karesi otuz altı. Bizim sabitimiz otuz olduğu için burada sabitimiz eksi altı ekleyeceğiz sonra. Çünkü otuz altıdan altı çıkması lazım ki sabit değişmesin. Bu şablonu da C şıkkında görüyoruz. Denklemin köklerinden biri eksi iki olduğuna göre diğer kök nedir? X yerine eksi iki yazdığımızda bu denklem sağlanmalıdır arkadaşlar. X yerine eksi iki yazıyorum. Eksi ikinin karesi dört. üç katı eksi altı artı a sıfır. A buradan iki bulundu. O halde A'yı denklemde yerine yazacağım ve Denklemi çarpanlarına ayırıp diğer kökü de bulacağız. Buraya x'e x diye çarpanlarına ayıralım. Bu kısmı da artı iki artı bir diyelim. Bu durumda denklemimiz x artı iki x artı bir şeklinde çarpanlarına ayrılır. Ve her bir çarpanı sıfır yapan sayımız eksi iki ve eksi bir. Bizim köklerimiz eksi iki zaten söylenmişti. Diğer kökümüz de bu durumda arkadaşlar eksi bir oluyor. Denklemin çözüm kümesini bulunuz. Eksi sekize karşıya yolluyorum. Artı sekiz olarak geçiyor. Her taraf ikiye bölelim. X kare dört neyin karesi dörttür? ikinin veya eksi ikinin. Bu bölgeyi de arkadaşlar hepsini dört ile sadeleştirelim öncelikle. X kare artı dört x eşittir sıfır. Şimdi x parantezine alalım denklemimizi. Evet, denklem şu an çarpanlarına ayrıldı. Her bir çarpanımızı sıfır yapan x sayısı x'i sıfır sıfır yapar. X yerine sıfır yazdığımızda cevap sıfır oluyor birinci çarpanda. İkinci çarpanımızı sıfır yapan x sayısı eksi dört. O halde çözüm kümemiz eksi dört ve sıfır. Denklemi çarpanlarına ayırıyoruz. Eksi yedi eksi üç gayet uygun. X eksi yedi çarpı x eksi üç çarpanlarımızdır. O halde her bir çarpanımızı sıfır yapan, kalemi değiştiremiyorum. Sayılar yedi ve üç. Çözüm kümemiz. Evet, yine çarpanları ayırma arkadaşlar. iki x'e x diyelim ve diğer kısmı da yediye bir diyelim. Eksi yedi olsun, artı bir olsun arkadaşlar. Çapraz çarpımlarının toplamı eksi beş x yapmalı. O halde şu anda sayı seçimimiz doğru oldu. Eşlemeyi düz yapacağız. X artı bir çarpı iki x eksi yedi sıfırdır. Her bir çarpanımızı sıfır yapan x sayısı. Burayı eksi bir sıfır yapar. Burayı da sıfır eşitlediğimiz zaman x yedi bölü iki buluruz. Cevap da değişik oluyor. Denklemin çözüm kümesi arkadaşlar, baş katsayımız eksi olduğu için ben denklemin tamamını eksiyle genişletmek istiyorum. Herkese eksiyle çarptığımız zaman x kare eksi yedi x artı on iki eşittir sıfır oldu. Şimdi bu denklemi x x eksi dört eksi üç şeklinde eşleme yapıp denklemimizi x eksi dört x eksi üç çarpanlarına ayırabiliriz. Çarpımın sonucu sıfır. Evet, her bir çarpanımızı sıfır yapan x sayısı çözüm kümesinin elemanı, değil mi? Denklemin kökleri x bir ve x iki. Büyük olan köke x bir adı verilmiş burada. Büyüğün iki katından küçüğün üç katını çıkarttığımız zaman sonuç ne olur diyor aslında. O halde köklerimizi bulalım. Şöyle bir deneyelim. üç x'e iki x diyelim.
Şu adama da bire beş diyelim arkadaşlar. üç x çarpı beş on beş. Bunu eksi diğerini artı yaptığım zaman eksi beş artı bir yaptığımızda çapraz çarpımları eksi on beş x ve artı iki x yapıyor. Eksi on beş x ve artı iki x toplamlarımız da eksi on üç x yaptı. O halde sayı seçimlerimiz doğru. Eşlemeyi düz yapacağız. üç x artı bir, iki x eksi beş eşittir sıfır. Evet, denklem çarpanlarına ayrıldı. Birinci çarpanımızı sıfır yapan x sayısı eksi bir bölü üç. İkinci çarpanı sıfır yapan x sayısı beş bölü iki. Büyük olan köke sorumuz ne demiş arkadaşlar? Büyük kökün adı x bir olsun. Yani beş bölü iki x bir seçmiş adam. Küçük olan kökü de x iki seçmiş. Ve diyor ki büyüğün iki katı, yani beş bölü ikinin iki katı eksi üç katı. Kimin? Küçük olanın, yani eksi bir bölü üçün üç katının sonucunu bulunuz. Evet, burada ikiler sadeleşti. beş kaldı. Eksi eksi artıya döndü. üçleri gitti. Artı bir kaldı burası da. Cevabımız altıdır diyoruz. Değil mi? Karesinin iki katı çıkarıldığında karesinden, karesinden iki katı x'in karesinden x'in iki katı çıkarıldığında üçe eşit olan gerçek sayıların toplamı. Evet, üçü sola yollayalım ve denklemi çarpanlarına ayırıp köklerimizi bulalım. X eksi üç x artı bir denklemin çarpanlarıdır. Birinci çarpandan kökümüz üç, ikinci çarpandan eksi bir gelir. Yani x sayısı üç ve eksi bir. Bunların toplamı da iki yapar. Denklemin kökleri toplamını bulunuz. Evet arkadaşlar, bakın her tarafta karşılıklı olaraktan aynı çarpandan görüyoruz. Kim o? X eksi iki. X eksi ikileri sadeleştirelim. Bu durumda ancak köklerden bir tanesinin iki olduğunu yana not düşelim. Çünkü iki denklemin solunu ve sağını sıfır yapıyor. Demek ki kökün bir tanesi bu. Geriye kalan ifademiz şu kaldı. X artı bir eşittir üç kaldı. biri karşıya attığımız zaman iki bulduk. Aa, öteki kök de yani x iki dediğimiz kök de iki bulundu. Yani arkadaşlar köklerimizin ikisi de aynı geldi. Bu bizim için sorun değil. Kökler toplamı dendiği zaman x bir artı x iki adamın bizden istediğini anlarız. Burada köklerimizin her ikisi de aynı. iki artı iki toplamımız dört yaptı. Ama farklı kökler deseydi, denklemin farklı köklerinin toplamı deseydi işte o zaman cevabımız iki olurdu. Denklemin köklerinden biri m eksi birdir. Diğer kökünü bulunuz. Peki şöyle denklemi bir baştan yazalım arkadaşlar. Eksi M eksi iki x eksi m artı bir eşittir sıfır. Biz bu denklemi şu şekilde çarpanlarına ayırsak arkadaşlar acaba yapabilir miyiz? Bu bölümü x x diyelim. Bakın burada x'in katsayısı eksi m artı ikiymiş. O halde ben bunu eksi m artı bir çarpı artı bir diye düşündüğüm zaman bence bu denklem çarpanlarına ayrılmış o olur. Eksi m artı bir ile birin çarpımı zaten buradaki sabitimizi veriyor ve bu iki ifademizin toplamı da eksi m artı iki yapmaz mı? E, toplamlarımızın da zaten biz ne olmasını istiyoruz? Eksi m artı iki olmasını istiyoruz. Bu durumda bu denklem bu şekilde çarpanlarına ayrılmış oldu. Eşlemeyi düz yapacaktık, öyle değil mi? Eşlemeyi de düz yaptığımız zaman x eksi m artı bir çarpı x artı bir eşittir sıfır şeklinde denklem çarpanlarına ayrıldı. Ve her bir çarpanı sıfır yapan x sayısı denklemin kökü. Burayı sıfıra eşliyorum. Sol üstte yapalım, sağ üstte yapalım. X eksi m artı bir eşittir sıfır dediğimizde x'i buradan m eksi bir buluruz. Adam bize bunu söylemişti. Zaten öteki kökü de x artı birden bulacağız. X artı biri sıfıra eşlediğimiz zaman x'i eksi bir buluruz. Bu x bir, bu da x iki olsun. Öteki kökümüz yani. Diğer kökümüz eksi bir bulundu. Ee, arkadaşlar burada bu denklemi bu şekilde çarpanlarına ayıramasaydınız bu adamın çarpanlarına ayrıldığını fark etmediniz diyelim veya içinizde bir ses ya bu çarpanların ayrılabilir bu denklem diyor belki ama sen ayıramadın. O zaman şunu yapacaktın. Ee, x eksi biri denklemdeki x'in yerine yazacaktın. M eksi birin karesi eksi m eksi iki çarpı m eksi bir eksi m artı bir eşittir sıfır. Bu denklemin çözümünden m'yi bulacaktınız. M'yi bulduktan sonra yerine yazıp e, kökleri bulacaktınız ama yani bayağı şey uzun. Uzun arkadaşlar. Ben oraya girmedim. Denklemin kökleri dört ve üçtür. A B toplamı bulunuz. Denklemin kökleri birinci çarpandan kökümüz yani x eksi a bölü ikiyi sıfır yaptığımızda x a bölü iki geliyor, geliyor. Köklerin bir tanesi a bölü iki. Aynı şekilde x eksi b bölü iki sıfır yaptığımızda da x b bölü iki geliyor. Köklerin diğeri de b bölü ikiymiş. Yani dördümüz bunlardan bir tanesi dörde eşit, bir tanesi üçe eşit. Kimin kime eşit olduğu burada önemli değil. İstediğimize istediğimize işleyelim. Mesela a bölü ikiye dört diyelim. Buradan a sayısı sekiz bulunur. B bölü ikinin de üç olduğunu düşünelim öyleyse. B de buradan altı bulunur. Toplamımız on dört yaptı.
Evet, Pisagor bağıntısı bize anlatıldı. Burada yüksekliğin karesi Öklit'te yüksekliğin karesi neydi arkadaşlar? Ayaklar çarpımıydı değil mi? X eksi bir çarpı bu nasıl eksi bir? Bu nasıl eksi bir? X eksi bir çarpı iki x eksi bir. Bu denklemde x'i bulacağız. X artı birin karesini açıyorum. X kare artı iki x artı bir. Burada x'i dağıtalım. iki x kare eksi x. Sonra eksi biri dağıtıyorum. Eksi iki x artı bir. Düzenleyeceğiz. Şöyle düzenleyelim. X kare iki x karenin yanına attım. Bir x kare kaldı. Burası eksi üç x artı bir. Karşı tarafta iki x artı bir var. Birler de gitti. Ve iki x'i buraya atıyorum. Eksi iki x olarak geldi buraya. Ve burası iki x, x kare eksi beş x oldu mu? iki x'i eksi iki x olaraktan sağa yolladığımız zaman eksi beş x oldu. Eksi üç x ile beraber. Evet, bu denklemi sağlayan x sayılarını bulmak için denklem çarpanlarını ayırıyoruz. X sayısı sıfır ve x sayısı beştir. Elbette burada uzunluğun negatif çıkmasını istem istemeyiz arkadaşlar. Yani x'i sıfır almayacağız. X'i beş alacağız. Denklemin bir kökü m olduğuna göre m artı üçün karesinin sonucunu bulunuz. Yani denklemin bir tane kökü m ise m bu denklemi sağlıyor demektir. X yerine m yazdığımızda m kare artı altı m eksi sekiz sıfır d eşitliğini sağlıyor demek ki bu m sayısı. Buradan arkadaşlar şu adamı tam kare için alalım. M artı üçün karesi diyelim, tamam mı? Birincinin karesi m kare, çarpımların iki katı altı m, ikincinin karesi dokuz. Hemen sonra eksi dokuz koyuyorum ki bu gelen kare açılımdan gelen dokuzu hemen bertaraf ettik. Sıfırladık yani. Ve denklemin devamında eksi sekiz bizi bekliyor. Şimdi arkadaşlar m artı üçün karesi yalnız kalsın. Şu bölümü eksi on yedi yaptık. Karşıya attığımız zaman ne bulduk? on yedi bulduk. Yani biz m'yi bulmadan istenen ifadeyi kalıp halinde bulduk. Bir adım ötesi ifadesi ikinci dereceden bir denklem olup köklerinden birisi birdir. Evet, denklem ikinci derecedense burada x'in kuvveti olan a kare artı bir ifadesi ikiye eşit olmak zorunda. Çünkü başka kuvveti iki olan veya iki olabilecek olan bir x ifadesi denklemde yok. Bu adam iki olmak zorunda. Buradan a kare bir bulunur. A kare bir ise a sayısı bir veya a sayısı eksi birdir. Acaba hangisi? Evet, denkleme tekrardan döndüğümüz zaman arkadaşlar x'in katsayısı olan bu a eksi bir bizim baş katsayımız. Bu adam sıfır olamaz. Bu sıfır olduğu zaman burası gitmiş oluyor. Burası yok olduğu zaman da geriye kalan denklem ikinci dereceden bir denklem değil. O halde bu katsayımız gitmemeli. Bu durumda arkadaşlar a sayısı bir olamaz. A eksi bir olmak zorunda. Bunu yazalım denklemimiz yerine. A yerine eksi bir yazıyorum. Eksi iki çarpı x kare artı x eksi b eşittir sıfır. Ve bu denklemin köklerinden birisi birmiş. Yani bu denklemi bir sayısı sağlıyormuş. X yerine bir yazıyoruz öyleyse. Eksi iki artı bir eksi b sıfır. B buradan bir bulunur. B buradan eksi bir bulunur. Eksi bir. Evet, şu anda B de bulundu. Bu B, B'yi denklemde yerine yazacağım şimdi. Eksi iki x kare artı x. Efendim B yerine burada eksi bir yazdığımızda iki tane eksi artıya dönmüş oluyor. Dikkat edelim. Artı bir oldu. Evet, şimdi bu denklemi sağlayan kökleri bulacağız. Denklemin tamamını bir eksiyle genişletelim. X kare eksi x eksi bir sıfır olsun. Şimdi çarpanlarını ayıracağım. bir, bir eksi artı. Çünkü çapraz çarpımlarının toplamı eksi bir yapmalı. Eşlemeyi düz yapacağız. iki x artı bir çarpı x eksi bir sıfır. Evet, buradaki her bir çarpanı sıfır yapan x sayısı, burayı sıfır yapan adam eksi bir bölü iki, burayı sıfır yapan adam bir. bir zaten bize söylenmiş olan köktü. Diğer kökümüz arkadaşlar eksi bir bölü iki. Biz ikisini tekrar bulduk burada ama bir zaten bize söylenmişti. Evet, ikinci sorumuz iki x ifadesinin ifadesi, yani iki x bölü x eksi iki ifadesi x bölü x artı bir ifadesinin dört katıymış. Bu denklemi sağlayan x'in alabileceği farklı değerler çarpımı. Bakın arkadaşlar, solda ve sağda x çarpanı bekliyor. Bu x'ler sadeleşir ama sadeleşirken e, denklemin köklerinden bir tanesinin sıfır olduğunu buraya not düşmek gerekir. Çünkü x yerine sıfır yazdığımızda bu adam burayı sıfırlar, bu da burayı sıfırlar. Sol taraf sıfır, sağ taraf sıfır olur. sıfır sıfır eşit olduğundan dolayı buradan bu sadeleştirme esnasında köklerden bir tanesinin sıfır olduğunu kenara not düşeriz zaten. Ve bundan sonra da bu sorunun çözümüne devam etmemiz gerekmiyor. Çünkü bizde ne diyor? Farklı değerler, x'in alabileceği değerler çarpımı diyor. Bu x'in değerlerinden bir tanesi sıfır olduğu için çarpımları da sıfır yapacaktır. Diğer kökün ne olduğu önemli değil. Denklemin köklerinden biri a'dır. Ee, ifadesinin sonucunu bulunuz. Demek ki a'yı bu denklemde yerine yazdığımızda bu denklemi sağlıyormuş. A kare artı üç a eksi altı sıfır. Buradan a kare artı üç a'yı altı buluruz. Bu güzel bir soru. E, T Y T A Y T'de çıkabilecek bir soru. Çıkan bir soru arkadaşlar. Ya bu modelde sorular görebiliyoruz. Şimdi bakın bu çarpma bizden istenen ifadeyi şöyle yapacağız. Sabitlerin toplamı aynı olan çarpanları kendi arasında eşleyeceğiz. Yani a artı bir ile a artı ikiyi çarpıyorum. Ki buradan a kare artı üç a artı iki geliyor. Çarpı Arkadaşlar a eksi bir ile de a artı dördü çarpıyoruz. Bu ikisinin çarpımından da a kare artı üç a eksi dört gelir. Sonda eksi dört bizi bekliyor. Şimdi bu çarpmaya devam etmeyeceğiz. Öncelikle şunu yazacağız. Biz a kare artı üç a'nın altı olduğunu biliyoruz. Buraya altı yazdığımızda altı artı iki. Burada altı yazdığımızda altı eksi dört buluruz. Yani sekiz çarpı iki eksi dört. on altı eksi dört cevabımız on iki bulunur. Evet, ne olmuş burada? Bu atölyeden A atölyesi işin tamamını tek başına B atölyesinin aynı koşullarda yaptığı süreden beş gün daha kısa sürede. Yani B atölyesi x günde yapıyorsa A atölyesi x eksi beş günde yapıyormuş. X beraber altı günde. Burada bir işçi problemi var. İşçi problemi veya havuz problemi diyebiliriz. Bir adam bir musluk bir havuzu beş saate dolduruyor. Öteki on saate dolduruyor. İkisi beraber kaç saatte doldurur? bir bölü beş artı bir bölü ondan bulunuyordu. Yani bu işin denklemi şöyleydi. A ile B'nin beraber bu işi yapma süresi şöyle bulunur. bir bölü A'nın yapma süresi artı bir bölü B'nin yapma süresi eşittir bir bölü X'inin beraber yapma süresi. Bu da altıymış. bir bölü altı. Evet, bulacağımız, çözeceğimiz denklem bu. Buradan x'i bulacağız arkadaşlar. Şu andan sonra anlaşıldı. Bu adam x ile bu adam x eksi beş ile genişlettiğimiz zaman x bölü x çarpı x eksi beş artı x eksi beş bölü x çarpı x eksi beş. Paydalarımız aynı oldu. Payları toplayalım. iki x eksi beş bölü x çarpı x eksi beş. Ee, çok kötü yazdım. Biraz düzelteyim bu bölümü. Payımızı topluyorum. Şuradan devam edelim. iki x eksi beş bölü x çarpı x eksi beş eşittir bir bölü altı. Evet, burayı şimdi arkadaşlar sol bölümü sileceğim. Çünkü buradan devam etmemiz lazım. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. altı ile iki x eksi beş çarptığımız zaman on iki x eksi otuz eşittir x çarpı x eksi beş. Burayı da dağıtalım bu esnada. X kare eksi beş x olsun. Hepsini sağda buluşturalım. X kare eksi on yedi x artı otuz oldu. Çünkü eksi otuz attım artıya döndü. Eksi on ikiye döndü. on iki x eksi on ikiye döndü. Eksi on iki eksi beş daha eksi on yedi x yaptı. Şimdi biz bu adam çarpanlarına x eksi iki x eksi on beş şeklinde ayırabiliriz. Çarpımları otuz, toplamları eksi on yedi yapan iki sayı. Eksi iki ve eksi on beş. Birinci ifadeden x sayısını iki, ikinci ifadeden x sayısını on beş buluruz. Bizim için x iki sayısı e, kabul edilebilecek bir sayı değil. Çünkü x eksi beşi negatif yapıyor. Bu işlemlerde hiçbir tanesinin negatif gelmesini istemeyiz. Çünkü palto sayısı negatif olamaz. O halde x'imiz iki değil, x'imiz on beş seçilmeli.
Evet, burada bu bir kareymiş arkadaşlar. Alan ne olabilir? Kare diyorsa kenar uzunluklarımız eşit olmalı. Yani a kare eksi iki eşitmiş iki a artı altıya. Hepsini sola attığımızda a kare eksi iki a eksi sekiz sıfır. Çarpanlarını ayıralım. A eksi dört a artı iki sıfırdır. Ve buradan a sayısını dört veya a sayısını eksi iki buluruz arkadaşlar. A sayımız dört ise uzunluk ne oluyor? A'mız dört seçildiğinde bir kenar uzunluğumuz on dört olur. Burası da on dört olur. Tabii ki aynı olması lazım. Alan, kenar uzunlukları çarpımından alan yüz doksan altı bulunur. A'mız eksi iki seçilirse arkadaşlar, A'yı eksi iki seçtiğimiz zaman bir kenar uzunluğu iki geliyor. iki çarpı ikiden bu defa alanı dört buluruz ama o şıklarda yok. Zaten olabilir demiş. Olabilecek olan yüz doksan altı ve dörttür. Şıklarda yüz doksan altı var. Burada bitirdik föyümüzü. Anlaşılmayan soruları ekran görüntüsünü arkadaşlar Jet Osman Instagram hesabına yollayabilirsiniz. Diğer föyde görüşmek üzere.